Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yine bir bölümüyle karşı karşıyayız. Ben en son oynamıştım. Bir kutu açtım. Görev yaptım yani. Sunday geldi. Şu an yani ilk defa Sunday'im oldu. İlk defa Sunday ile oynadım. Yani olmasın ki ben kankamın telefonundan oynamıştım bir kere ama eskiden önce. Ama hiç çıkmadı. Bir kere gelmişti. Nedir ya? Vermeyeyim ya. Şimdi aksar falan var mı? Onu alayım. Harcamayacağım. Güzel bir tane bulayım, onu yapalım. Neyse, ne diyeceğimi unuttum. Neyse boşver. Kuraklık sezon. Abi ama kuraklık sezonu da iyi ama seviyesi çok az. Bir hiç iyi vurmuyor ki. 99 980 vuruyor. Konuşamadım. Çok salak mısınız kardeşim? Ya abi bak, çok küçük oluyorum Sunday'e böyle yapıyorlar ya. Canını azaltıyorlar, başka kişiler onu öldürüyor. Çok moralim bozuluyor ya öyle. Hayırdır? Bul kanka. Hop. Şimdi gidecek. Ne dedim? Oğlum ben ezberledim bu işleri. Attım buraya ultri. Oo, ama yok abi ya. Nasıl bir pusuya yatmaktı? Bekleyin lan. Babayı uyandırdınız babayı. Arkadaşlar ben burada videoya geçmeden önce oynamıştım. Abi herkesi bir arada öldürdüm. O kadar iyi yani karakter. Aslında ben de iyi oynuyorum. Oğlum neden hiç kimse öldürmek işte zor. Ben azaltıyorum, herkes öldürüyor beni veya başkalarını. Hep böyle yapıyorlar. Çok sinir bozucu. Ben oynamıyorum peki, bir şey yapmıyorum. Ellemiyorum. Ulti de atmıyorum. Bakın. Ben bir şey yapmıyorum. Bana gelme. Bana gelmeyin. Bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Kendileri oynasın. Şimdi ben bunu öldüreyim de. O bana çok kötü şeyler yaptı. Kendisi kaşınıyor. Üstüme geleni öldürürüm. Bak üstüme. Şimdi bak. Bir şey diyeceğim. Yani vallahi değil. Hele şükür. Bunlar öldürtmeye bile izin vermiyorlar. Öleyim o zaman. Ölmek de mi yasak? Kardeşim hele şükür bir ton kilo aldım. Allah belanızı versin lan. Hayır. Easy.
Arkadaşlar bekliyorum. Bana istek atarsınız. Biraz daha arkadaş silmem gerekiyor. Bu kim ya? Rocky. Senin Leon'un var ama hava atıyorsun. Leoncu adam. Kupan çok düşük. Bot 2. Selam. Kromatik çocuk git. Atmıyorum seni. Kuzen çünkü de ondan. Ama hesabı 17 tane ama bakma. Karakterleri var. Prensese bakalım şu Mirai Persi. O diriliş vermiş. Prenses. Savaşçı kim ya? Abi o kadar az kupada Amber çıkarmış. Aferin sana ha. Pro Gamer. Aha, çok iyi oyunsun. Google'lu YouTuber. Hep bunu kullanıyorlar gıcığım. Ne kadar da az senin kupan. Ne senin at git. Tamam babacım gelsinler. Darius kim ya? Alex Bro. Bye. Ya seni hiç sevmiyorum yani zaten. Şöyle iyi oldu yani. İsteklerinizi bekliyorum yani, atarsınız. Birlikte de oynarız. Normal Live'de ben de canlı olmaya başlayacağım. Belli değil ama ne zamanlar. Normal Live'de kapışmalar falan yapacağız ve yani videolar falan da çekeceğiz yani, beklerim yani belli bir günde ayarlarım her şeyi. O kısımda bana bırakın. Neyse biz kuraklık sezonumuza devam edelim. <laughs> Abi bu o var ya, bu haritada Bella çok iyi oynar yani. Yeminle Bella bir de hırsaklı ya. Üf. Uykucu ölür gider burada. <laughs> Ama yuh be ya. Abi ben nasıl öldüreyim? Ağzıma sıçtı. <laughs> Pardon. Biraz fazla baskı yaptım. Abi iki vuruşum ama boşuna gitti. Ben nasıl? Herkesin adına beni neden vuruyor? Hayırdır? Ya. Neden herkes sen diye dılıyor? Hiç anlamıyorum.
Bakın. İnadına mı dalıyorsunuz ya? Canım az mı diye dalıyorsunuz? Neyime dalıyorsunuz? Neyim var? Bir sevillik bir şeyim ya. Ya sen öl ya. 2 saat seninle mi uğraşacağız? Hayırdır lan? Gerçek adam öyle gelir. Hadi gel. Korkuyor musunuz? Çete çete dalıyorsunuz. Şimdi mi yemiyor? Sizin gibi korkaklar sülalleri gelmiyor he. Bilmez miyiz biz bunları oğlum? Kıl payı. Kaçtım kıl payı. Direkten döndüm. Gel lan biraz daha. Gel gel. Aha. Bakacağız şimdi adam kimmiş. Abi ama gördün ya. Abi gelseymişsin sen de. Bunlar gelmiyor ki. Şu kadar bir şey var. Sizin atışa bak, benim atışa bak ya. Bakın şimdi destek gelecek. Hop. Bak dedim destek geliyorlar. Destek destek. O zaman sadece ne oynama farkı var? Ha arkadaşlar. Yalan mı doğru mu? Doğru yani. Yorumları yazın. Ama ben şimdi bunları ezeceğim. Hem de Penny ile. Penny. Ben bu el kazanacağım. Göreceksiniz. Bir tane özel rosetten bir tane fırlatak. Kazanacağız bu el lan. Yeter lan artık yeter. Hayırdır Şele? Şele teyze bize yamuk yapmışsın. Yamuk. Ha? Sıfırsınız lan sıfır. Sıfır hesap sıfır. Bombastik sıfır hesap. Bombastik sıfır. Bir tane kanka fırlat. Bombastik sıfır. Bombastik. Yemeyiz lan onları oğlum. Babaları gelsin. Görsün kıpçık milyar. Gider gider. Alana alır. Yediğine de yeder kardeşim. Bir kili buradan aldık. Bombastiği şuraya tak. Bir şey yaratan yok. Bombastik. Bombastik. Arkadaşlar bu videoda biraz gaza geldim sanırım. Sanırım bak diyorum sanırım. Abi böyle yapıyorlar ya. Rico'yu hiç sevmediğim özelliklerden birisi bu. Ama çok seviyorum hem de. Çünkü ben kullanırken senin için dayak yedim.
Yine buradan öldürdüm Rico kardeşi. Ultra'yı fırlat. Lan birisine bile vuramadın ya. Bizim Ultra ama da bozuk çıktı. Oha. Ultra ile adam öldürdüm. Biraz zor yani böyle. Yani Ultra ile öldürmek zor yani Penny. Adı üstünde Penny. Abi sen sap mısın? Oha ya. El Primo dibine kadar geçti yani. Ama öldürdüm. Birçoğunu ben öldürdüm. Öldürdüm derken hepsini taletim sayesinde yaptım. Sen öldürürsün, ben yenisini yapar. Hayır. Hayır. Neden can basmadım? Neyse. Ama demedim mi arkadaşlar? Bu el kazanacağım. Demedim mi? Dedim. Şu mega kutuyu var ya. Videoyu açacağım. Tamam mı? Aldığım zaman. Direkt ne çıkarsa inşallah çıkar. Bir şey çıkmazsa da göndereceğim direkt. Biraz daha oynayacağım karakter falan gelirse veya kusar. Onları falan. Kusar gelirse kusar falan oynayacağım. Kalbimde bir tane yapsam lazım. Moralim bozuldu ki yar bana eğlence. Komiser gelmiş bana yar bana eğlence aman. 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 Kurban. Sevdiğiniz oyunlar falan varsa yorumlara yazın. İsterseniz onlardan da bakarız. Bilirsek oynayalım. <laughs> Altıma sıçtım. Arkadaşlar sizden çok önemli bir şey istediğim bir şey var. Neden hiç kimse abone falan bir şey yapmıyor? Neden herkes izliyorlar herkes. Tamam 13, 12 falan izlenme görülüyor. Evet ama izlenme daha çok böyle giderse aboneler falan gelmez yani. Ben artık yani bırakırım. Like da hiç atmıyorsunuz kardeşim. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Birlikte her şey diyorum yani. Daha ne istiyorum? Diğer YouTuber'lardan ne farkım var acaba? Çok merak ettim bunu. Oğlum takım bana dalıyor tek. Bana mı öyle geliyor yoksa? Abi yuh be ya. Ona da ölmen yuh be. Beni burada bırakıp gidiyorsun ha. Piper uçuyorsun ha. Bravo.
İyi ki ölmüş yani Piper. Gıcık oldum. Orada kapıyı açtı, beni bıraktı gitti. Abi ya, help me. Abi kaybettik ya. Hayırdır? Normalde ben orada bir şey diyecektim de. Boş ver. Help me please, please. Au, elime kastım. Ya abi kaybettim ya. Kaybettik, kaybettik. Daha neyine uğraşıyor, neyine uğraşıyor, neyine uğraşıyor, neyine. Zaten kaybettik aga ya. Ya kaybettik, daha neyine uğraşıyorum ya. Çık çık bamba. Bana bir eğlence ya. Bence Tik çok iyi gider he. Atıcı hem bir... Bunu mu kopyaladınız? Dur bir dakika, karşı takımda. Çok merak ettim ki. Abi var. Oldu. Abi bir tek atar. Adam değil, kadın değil. Ay bir de seviyesi çok bu tikin. Ay ben böyle tikim var ya. Oğlum bir de karşı takım bizden üstün yani. Ya bizim takım direkt gelmiş birisi. Abi sen nasıl ya oğlum? Oğlum abi yok ya. Kaybettik biz. Hepsi de bu salak yüzünden. Oğlum karşı takımda B var. Biz nasıl öldürelim B? Bir de salak B. Atıcılar var bir de. Sıkıntı sıkıntı. Bizim takımda da aynı şeyler var ama bunlar üstün üstün. Bizden üstün. Saldırın saldırın saldırın. İşte bu. Hop attım. Hadi. Ye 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 ye. Afiyet afiyet ye. Dur. Dur. Şöyle at. Hızlı koş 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 koş. Büyük koş işte bu.
Sen çok konuşuyorsun.
Peki. Gidiyor. Yok, kaybettik, daha bir şey yapamayacağız. Yok, yok. Abi bu salak mı? Ne yapıyor bu? Evet arkadaşlar, o kısmı biraz durdurmak zorunda kaldım. Üzgünüm, zaten de kaybettik. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olursanız zil tuşuna basın. Yorumlarınızı yaparsınız. Yorumlarınızı her zaman kalp bırakacağım. Ben de kalın. Hoşça kalın.